Sancaktepe, emin olun Kazım Yücel'in verdiği sözü bekliyor. Sancaktepe'yi Adalet Kalkınma Partisi 20 yıldır unuttu. Hatırlamıyordu bile. Ama ben bundan önceki seçim ve bu seçimde Sancaktepe, Boztepe, Oruçreis, Argıncık bu bölgedeki çalışmalar vicdanımı sızlattığı için, yani 70 yıldır bu insanlar şehrin göbeğinde köy yaşamı sürüyorlar. Kanalizasyon yok, gaz yok, alt yapı yok, üst yapı yok. Yazıktır ya. Bunların sesi oldu. Evet. Bu sorunları ben mahalleden, mahalle temsilcileriyle, vatandaşlarla konuşarak en üst perdeden sizler aracılığıyla belediye başkanlarının görmedikleri gözlerine ben bunu soktum. Ve bugün Sayın Memduh Bey bunları görünce artık bu vatandaşların da feryadı yükselince, seçim de gelince gitti bir toplantı yaptı. Benim yıllardır söylediğimi sanki duymamış gibi biz burada kentsel dönüşüm yapacağız. Yoğunluklarınızı vereceğiz, bu işi çözeceğiz. Zaten biz bundan bahsediyoruz. Buradaki vatandaşlarım bana güvensin ve güveniyorlar, emin olun. Bu vatandaşlarımızın sesi, soluğu Adalet Kalkınma Partisi asla olamaz. Olacaktıysa 20 yıldır, 30 yıldır niye olmadılar? Argıncık bir düşünsün ya, şapkasını çıkartsın bir düşünsün. Verdiği, oy verdiği parti onlara 25 yıldır hizmet etmiyor. Sancaktepe'ye hizmet etmiyor. Boztepe'ye etmiyor. Oruç Reis'e etmiyor. Küçük Mustafa'ya etmiyor. Ya yazıktır. Bunlar bize vergi öderken tam Alparslan'daki vatandaş gibi ödüyorlar. Hizmet alırken birçoğu Köşk Mahallesi, Alparslan Mahallesi'ne harcanıyor. Ama bu mahallelerimize damla su vermiyorlar hizmet anlamında. Bu bizim sözümüz. 1 Nisan'dan sonra bizim imar planlarımızda burada mutlaka kentsel dönüşüm, çözüm ne gerekiyor ise bir 5 yılın sonunda hayata geçmiş vatandaşlar evlerine oturuyor duruma gelecek. Bu mahallelerimiz yeter diyorum ya.